Selam, bugün sizlerle ejderha yumurtası, bir diğer adıyla mermer yumurta yapacağız ve gören herkesi çok şaşırtacaksınız bu yumurta tarifimle. O kadar da basit ki, hadi başlayalım. Şimdi yumurtalarımı haşlayacağım. Bir kaba suyumu koydum. Şöyle ocağımın altını açtım ve şöyle iki tane yumurtamı haşlama suyuna ekliyorum. iki üç dakika bu şekilde haşlayacağım, yani su kaynadıktan sonra iki üç dakika. Birkaç dakika haşlanan yumurtalarımı şimdi şöyle bir maşa yardımıyla tutuyorum. Şöyle kabuğunu çatlatacağım. Evet. Şimdi diğer yumurtaya da aynı işlemi yapacağım. Şöyle tutmak zor. Ve şimdi içerisine şöyle soya sosu döküp kaynatma işlemine devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz üzere yumurtalarım soya sosumun içerisinde kaynamaya devam ediyor. Kabuklarını bir kaşık yardımıyla çatlatıp daha sonra soya sosunda pişirdiğim şöyle çatlak her yeri gördüğünüz üzere yumurtalarımı soğuması için biraz daha sosunda bekleteceğim. Daha sonra kabuklarını soyacağız. Servise hazır olacaklar. Yumurtalarımızın kabuklarını soyduk. Şu şekilde ejderha yumurtalarımız, namı diğer mermer yumurtalarımız servise hazır oldu. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Siz zaten benim kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Yapmamı istediğiniz başka bir tarifim varsa lütfen yorumlara yazın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.